Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanımda babam var ve
Arkadaşlar, sticker saklayıp bulma oyunu oynayacağız.
bunları saklayacağız. 24 tane var.
Evet.
6, 12, 18, 24.
Oyuncularımız var.
Şimdi hemen taş kağıt makas 3 yapacağız.
Belli bir sürede bulmaya çalışacağız.
Yes! 3-0. Şimdi saklıyorum.
Yani
Ben saklıyorum.
dışarı çıkayım mı?
Ben sana güveniyorum. Şunun arkasına geç.
Yok, bakmam da ayak şeylerinden anlayabilirim ama. Güvenime ayrı.
Böyle yavaş geçelim. Tamam neyse git, ben oldu deyince olur. 2 dakika süre arkadaşlar. Ben size kartları hemen saklayacağım. Ama belki şu iki kartı sen sakla, iki kartı ben saklayacağım.
Tamam.
Bunları, arkadaşlar 12 tane saklayacağız bunları. Bunları saklayacağız. Arkadaşlar şimdi Allah hepsini birden çıkardım. Arkadaşlar bunu saklayacağım. Şu şeyin arkasına sakladım. Bu siyahla kapıya saklayacağım. Dur. Şuraya kapıya saklayacağım. Burada dursun. Bunlar, ay bunu arkadaşlar. Petri. Bunun arkasına yapıştırdım.
Kaçta çıkar?
Bilmiyorum ki. Bir yarım saat, bir saat sürer. Ben size tutmaya yakın ararım.
Arkadaşlar şimdi bunu videoyu buraya saklayacağım. Geldi. Son 8 tane kaldı. Bunların ikisini
Ama üstteki daha ucuz olduğu için alttakini aldım.
arkadaşlar birini bunun içine şurada, birini de tabletime sakladım. Arkadaşlar şimdi Martinez'le Martinez we love this Şunu güzel oldu. Beni görüyor musunuz?
Bunu arkadaşlar bunu buraya saklayacağım. Gelme. Kimsin sen?
Baba.
Ha tamam, çık. Buraya. Arkadaşlar son iki tane kaldı. Son. Bu da arkadaşlar son. Baba gel. Duydun mu hiç beni?
Yok.
Tamam. Arkadaşlar
Arkadaşlar ben geldim. Özel dedektif, dedeftik
bir tanesi düşmüş ama.
Birkan Akyüzlü.
Neyse bunu buldun sayın. Bekle. Bak.
O iş bende.
Bak. Baba bir dakika. Bir arkanı dönsene.
Hemen bulacağım. Kapattım gözlerimi. Arkadaşlar bakın, saklasın diye kapattım gözlerimi, bakmıyorum.
Bir tanesi yere düşmüş.
Tamam mı?
Değil.
Tamam. Kapattım gözlerimi. Kapat gözlerini. Kimse görmesin.
Gel hadi.
Tamam mı?
Başla.
Bu taraflara koydun mu? Arkadaşlar önce bir analiz yapmam lazım.
Koydum. Bu taraflara birazcık çok koydum.
Nereden görecekler arkadaşlar? Birazcık çok gördüm. Bir.
Bir, evet. Hadi süreyi başlatmadık.
Tamam başlat.
Neyse. Başlatayım arkadaşlar.
2 dakika mı?
Demiştik.
Tamam 2 dakika acele etmem lazım.
Tamam başladım.
Arkadaşlar birincisini buldum.
Sıcak soğuk gibi.
Evet.
Soğuk.
Çok mu soğuk?
Yok.
Soğuk, çok soğuk.
Bunu içine koymadım ama bu değil. Bunu soğuk çıkartma.
O değilmiş.
Ama bura bak bu da içinde değil ama bir tarafında olabilir. Tamam bravo. 2 bravo.
2. Arkadaşlar 2'yi buldum.
Arkadaşlar 8 tane var ve 27 saniye oldu.
Miskinde var mı?
Yok. Miskinde de yok.
Miskin dede. Miskin dede. 3.
3 hadi.
4.
Oo.
Arkadaşlar 4.
<laughs>
5.
Orada mı varmış?
<laughs> Burada da varmış. 5.
Daha bulamayacaksın.
Bir dakika 9 saniye. Baba onun üstünde yok.
<laughs> Kediye baktım arkadaşlar. 5.
<laughs> 5 saniye.
3 tane kaldı.
Şu anda puanın 2 olacak.
Niye?
Çünkü 2 yani 5'i 2'ye böl. 5'i 2'ye böl kaç?
2,5.
2 buçuk yok. 2. O yüzden 2 puanım olacak. Hadi.
5.
2 puanım var şu an kadar.
Arkadaşlar 5'te kaldım. 5.
2.
6.
Bitti.
6.
Bitti, hayır onu bulmadım.
6 dedim.
Bitti.
Vallahi bitti demeden 6 dedim.
Bir şey yok. Hayır bitti demiştim.
Vallahi bu hayır.
Ama bitti dedim.
Bitti demeden 6 dedim.
Hayır baba ama onu almadın, koy.
Aç arkadaşlar.
5 tane. Şunu vereyim.
Tamam tamam hadi.
Al.
Diğerlerini de al, ben sen göreceksin şimdi.
Aa, bak bak. Baba.
Hayda. Çok kolay bir yerdeymiş ya.
Al şunu. 7.
7. Tüh! Gördünüz mü?
Al 8. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ay yerde. Bu hocam yapışmış.
Hadi sen git çabuk.
Sen şunu ayarlarsın ha.
Tamam aç onu aç.
Aç kapıyı. Baba sen onları saklamıyorsun ha.
Bu ne?
7.
7 o ne?
Burada 7 tane mi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8. He.
Nasıl o nereden çıktı o zaman?
Ne bileyim. Arkadaşlar bu beni kandırıyor bu ya.
Yok.
Bir tane de burada var.
9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam hadi.
Gerçekten ben bir şey yapmadım. 9 tane varmış.
Tamam.
Hemen gidiyorum.
Tamam hadi. Tamam sen git. Görüşürüz.
Baba dur dur dur.
He.
Saklamaya başlama. Bekle.
Ya.
12 tane olacak ya. 12 tane olacak.
Tamam.
9. 10.
8 dedim bana. Tamam bırak 8'e devam edelim.
Hayır hayır.
Vaktimiz yok zaten hadi.
11.
Oho. Her yere koymuş bana 8 tane diyor.
Bir tane de 12 olacak.
Tamam hadi hadi. Vaktimiz yok.
Neyse tamam. 8 tane mi?
Evet 8. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne?
Gel.
Ne?
Gel gel.
Oldu mu? Hemen süreyi başlat. Ben...
Evet dur hemen ayarlayalım bunu.
Dur dur. Neyle sakladın?
He?
Neyle sakladın?
Ne bileyim elimdekileri sakladım işte. Süre başlıyor. Bunu nereden sıfırlıyoruz? Heh, başla. Evet. Maalesef.
Sıcak soğuk hatta.
Soğuk, sıcak.
Evin içinde mi?
Yok.
Bir.
Bir.
Sıcak mı?
Ilık.
Şimdi.
Ilık.
Allah.
Sıcak, ılık.
Şimdi.
Ilık. Yarım dakika. Ha, dur dur.
Dur şunu dur dur dur.
Dur. Yarım dakika oldu arkadaşlar.
Hadi ipucu ver birazcık da.
Şarjım bitmek üzereymiş.
Baba ney?
Ilık, ılık.
Şu an ayaklarım şimdi.
Ilık.
Şimdi.
Ilık. Soğuk. Ilık, soğuk, soğuk.
Ya baba.
Soğuk.
Kapat.
Soğuk. Çok soğuk. Daha da soğuk olacak bu gece.
Ya baba.
Soğuk.
Şimdi.
Ilık.
Ya anne. Şimdi.
Soğuk.
Ha ya şimdi.
Sıcak, sıcak, sıcak. Ilık. Ilık, sıcak, sıcak, sıcak.
Bunun arkasına mı koydun?
Sıcak.
Ha burada mı?
Yok.
Ne?
Ilık.
Of. Oh.
Ilık. Sıcak, sıcak. Yanıyor, yanıyor. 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 Kaç ne oldu? 1 dakika 35 saniye. Bir de kaldın.
Ya baba.
Yanıyor.
Ya adam gibi söyleyemiyor şeyi.
Ilık. Ama niye?
İpucu verebilsen güzel.
Aa, aa ipucu. Aa.
Aynı yok ki burada.
Yok mu?
Yok ha burada.
Allah Allah. Soğuk. <clears throat> Arkadaşlar bu yok ya.
Baba şarkı söylüyorsun.
Ama sıcak diyorum da. Sıcak, sıcak, sıcak.
Şarkı söylüyorsun. Bitti, süre bitti.
Olsun, devam et. Yok, soğuk. Yanıyor. Bu aldın mı?
Aldım. Aldım.
Yanıyor yine. Yanıyor, yanıyor. Yanıyor. Yanıyor.
Ne çıkmıyor?
Tamam, bırak onu, devam et sen.
Aldım ben onu.
Devam et. Yanıyor, yanıyor. Yanıyor, hala yanıyor.
Onu aldım, hala yanıyor mu?
Soğudu, soğudu, soğudu. Soğudu, ılık, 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 ılık. Yanıyor.
Yok.
Yanıyor. Petek yanıyor, petek. Petek yanıyor.
Yani.
Petek yanıyor oğlum. Petek yanıyor, yanıyor. Sen bu petekle beraber yanıyorsun.
Ya anladım. Abla. 5.
Soğudun, petekle beraber yanıyor orada.
6.
Altı mı?
Evet, 6 oldu.
Tamam, başka? Petek yanıyor.
Şu anda berabereyiz.
Yok şu anda tamam, beraberiz.
Elime yapıştı. Daha yok ki.
Var var.
Nerede ya?
6-8 tane olacaktı ya.
Ben buralara bakayım.
Yanıyor, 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 yanıyor.
Baba dur, kaldırma.
Alın oradan, yanıyor.
Yandı galiba.
Yandı mı?
<laughs>
Tamam, yanıyor, hadi. Bir tane kaldı. Bir tane yok, bir tane kaldı. Koltuğun altında yanıyor. Yanıyor, alev aldı orası.
Tamam.
Öbürü, öbürü.
<laughs>
Şu.
Yok. Abla.
Yapışmış mı? Arkadaşlar şimdi siz karar verin. Kim? Arkadaşlar kimin kazandığını, kimin galip olduğunu siz belirleyin. Talha 8 tane buldu. Ben 6 tane buldum ama süre olayı var. Siz belirlersiniz artık.
Ama arkadaşlar şimdi ben şurada yakındaydım. Sen şöylesin. Soğukta soğukta soğuk olacak.
<laughs>
Sen böylesin.
Öyle bir şey yok. Ha, burada bir saat bekledim o yalan değil.
Baba bak, ben buradayken burada bir tane vardı. Ben buradayken dedin ki soğukta soğukta soğuk olacak. Ben de oradan vazgeçtim.
Ben öyle bir şey dedim. Ben öyle bir şey dedim mi ya?
Ben de oradan vazgeçtim.
Öyle bir şey dedim mi ben? Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Saçlarım çok kötü olmuş. Bay bay.